Arkadaşlar Survivor'daki oynat bakalım oynuyoruz. Bunu da çek. Bunu çek. Gördüğünüz gibi bunu ben şimdi Kıvanç'a soracağım. O ne olduğunu bilmiyor.
Arkadaşlar burada da Kıvanç var.
Şimdi başlıyorum.
Konumuz.
Biz neye gideriz? Denize filan. Biz denize filan niye gideriz? Niye gideriz denize?
Tatil yapmak için.
He, tatili nerede yaparız?
Deniz, havuz.
He, kalmak.
Başka nerede? Kalmak, yatılı kalmak tatilde.
Araba.
Oğlum arabada tatil mi yapılır? Hadi. Hı? Ne yaparız?
Yatarız, uyuruz.
Lan oğlum. Ya ev değil de kalıyoruz orada.
Kalıyoruz.
Ev değil de
Havuzlar var.
havuz mu var filan.
Havuzda yatıyoruz.
Lan havuzda yatılır mı?
Hayır. <laughs>
Otel otel.
Geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu geçeceğim. Pas dedim. Ve şimdi biz birileriyle konuşuruz.
Telefon.
Heh, tamam.
Doğru.
Bir doğrusu var.
Bir doğru.
Tamam. Şimdi.
Arkadaşlar. Doğruya basıyoruz.
Şimdi doktor bize ne verir?
İlaç.
İlacı neye yazar?
Defter.
Defter.
Kıvanç bunu hiç ver.
Defter değil de adı ne?
Reçete.
Doğru.
Zeynep söylüyor.
Evet arkadaşlar, bunu Zeynep Salah söyledi. Şimdi 7 saniyen kaldı, durdurdum. Şimdi biz böyle çok değerli bir şey. Ne?
Elmas, para.
Kızlar takar.
Altın.
Heh?
Doğru.
İkinci doğrusu arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Kıvanç, ne düşünüyorsun?
Şimdi altını bildin. Ve son sorun. Bunu da bilemezsin artık. Nasıl anlatacağımı da ben bilmiyorum. Kıvancın süresi bitti arkadaşlar. Kıvanç bakalım doğrusu 3. 3 doğru bildi arkadaşlar. Evet. Şimdi videoyu durdur. Evet arkadaşlar, şimdi kameraya ben geçtim. Kıvanç Bey Zeynep'e anlatacak. Zeynep Hanım.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar.
Biz böyle korona var diye ne yaparız?
Şu an bu.
Maske takarız.
Böyle ne yaparız?
Mesafeli dururuz.
Doğru. 1. Kıvanç 3 yapmıştı. 2'de 2 yaptı arkadaşlar Zeynep. Çorabı doğru bildi.
Kıvanç durdursana. Heh.
Biz böyle yerine koyarız.
Hadi.
Hayır hayır.
Hadi.
Onu öyle. Sen bunu geç, anlatamam. Asetondu cevap. Şimdi ne?
Babam gel böyle ne çeker?
Sigara.
Lan.
Lan sigara çekilir mi? Böyle ne çekerler böyle böyle?
Şeker mi? Kart. Para.
Yok böyle.
O ne lan?
Babam böyle uzanır ya.
Tesbih.
Doğru.
Doğru 3.
Ağlar desene lan.
Biz böyle ne yaparız?
Hapşırırız.
Sonra
Hapşırırız.
ne yapıyoruz?
Peçete.
Evet, doğru bildi.
Sen bunu anlatamam.
Doğru bildi.
Evet. Ve Zeynep'in süresi de doldu.
Süresi doldu. 3 tane bilmiş.
Ve doğrusu bakalım.
Üçü de doğru.
6.
6 tane mi bildi?
Doğru burada.
Ve
Ben 3 tane bilmedim ya.
Kıvanç 6 tane mi bildi? Hı?
Toplam puan 1 tane.
Arkadaşlar bakın. Alt takımda
Doğru. 6 tane bildi.
Zeynep mi sen mi?
Zeynep. Yok, ben 6 tane bildim. Zeynep 3.
Yalan söyleme.
Yani nerede?
İkimiz de yani 6 tane.
3 3 4.
Benimki de buradaydı. 6 yazıyordu. Ben gördüm. Hadi.
İkisi de 6 tane bilmiş arkadaşlar. Şimdi Kıvanç bana atacak. Evet arkadaşlar.
Bu ne?
Arkadaşlar.
Bura ne?
Hı?
Bura ne?
Diz 1.
Doğru.
Hadi.
Abi ne düşünmüş?
Hadi.
Biz böyle ne sıkarız? Sos.
Ağırlık.
Yok, sıkma.
Sos.
Ketçap. Mayonez.
Doğru.
Ketçap. 2. Arkadaşlar 2 doğru mu oldu? Hadi.
Şimdi ben bunu anlatamam.
Hadi. Süren boşa akıyor hadi.
Biz böyle ne yaparız?
Yeneceğim. Ne yaparız?
Böyle biz oturuyoruz ya, şu an ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz. Oyun oynuyoruz.
Hayır.
Ne?
Böyle.
Neler atlıyoruz?
Böyle yapıyoruz. Bu ne?
Üşüyoruz.
Böyle duruyoruz.
Üstümüzü giyiniyoruz.
Böyle.
Dik duruyoruz.
Ne yapıyoruz biz?
Biz neler atlıyoruz yani diyor.
Hadi.
Oyun oynarken
Bu ne? Geç. Geç.
Ya durdu. Süren bitti. Kaç tane benim?
turdu.
7 tane bilmiş lan çocuk.
Tur atlıyoruz. Oo.
Aa, 7 tane mi bildim? Aa arkadaşlar puanım 7.
Evet.
Puanım onlardan daha fazla olduğu için ben yendim.
Puan toplam puan 4.
Puanım. Ay oğlum 7 tane bilmiş miyim? Bilmişim.
E işte toplam puan 4.
Aman bana ne ya? Bildim mi bildim. Ben yendim arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan bana neden anlatmıyorsunuz?
Canım istiyor.
Anlattı ya.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.